Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. 3. dönem sınavı için kayıt yenileme işlemleri 29 Nisan'a kadar devam ediyor biliyorsunuz. 3. dönem sınavına girecek olan öğrenciler, girme hakkı olan öğrenciler kayıt yenileme işlemlerini yapıyorlar. Kayıt yenileme ile ilgili bize gelen sorulardan bir tanesi de şu arkadaşlar ve burada bazı öğrenciler yanılıyorlar, kayıt yenileme işlemlerini yapmıyorlar. Bize şu tür sorular geliyor: benim öğrencilik durumum aktif, yani ben aktif öğrenciyim, kayıt yenileme yapmama gerek var mı diye sorular geliyor. Arkadaşlar, öğrencilik durumunuz aktif de olsa sınavına gireceğiniz sınavın kayıt yenileme tarihinde mutlaka kayıt yenileme yapmanız gerekir. O sınav için kayıt yenileme yapmadığınız takdirde öğrencilik durumunuz aktif de olsa sınava katılamazsınız. Yani her sınava gireceğiniz sınavın kayıt yenileme tarihinde öğrencilik durumunuz ne olursa olsun kayıt yenileme mutlaka yapmanız gerekir. Öğrencilik durumu aktif olanlar kayıt yenileme yapmasına gerek yok diye bir durum söz konusu değil. Yani sınava girecek olan herkes kayıt yenileme yapmak zorunda. Kayıt yenileme yapmadığınız takdirde sınava katılamazsınız arkadaşlar. Sıradaki sınava girecekseniz ve öğrencilik durumunuz aktif bile olsa kayıt yenileme işlemi mutlaka yapılacak arkadaşlar. Aslında burada yapılması gereken şudur. Bakanlık burada, Açık Öğretim Lisesi yetkilileri burada yanlış yapıyorlar. Kayıt yenileme tarihi geldiğinde öğrencilerin öğrencilik durumlarını aktif halde bırakmaması gerekir, pasif hale getirmesi gerekir. Öğrenci sisteme baktığında öğrencilik durumu aktif değilse kayıt yenileme mutlaka yapacaktır. Ancak bu şekilde olduğunda öğrenciler öğrencilik durumları aktif diye kayıt yenileme yapmayabiliyorlar ve kayıt yenileme yapmadıkları için de sınavlara katılamıyorlar. Bunun olması gerekeni biraz önce söylediğimiz gibi bakanlık her kayıt yenileme tarihi geldiğinde öğrencilerin durumlarını pasif hale getirmesi gerekir. Öğrencilik durumu pasif olan öğrenciler de kayıt yenileme yaptıktan sonra tekrar aktif hale gelmesi gerekir. Açık Öğretim Lisesi yetkilileri bu şekilde bir uygulama yapsa, öğrenciler de öğrencilik durumları pasif olduğunu gördüğünde kayıt yenileme işlemlerini mutlaka yapacaklardır. Ancak Açık Öğretim Lisesi yetkililerinin böyle bir şey yapması da çok da mümkün gibi görünmüyor. Çünkü yapması gereken birçok şeyi zaten yapmıyorlar. Resmi siteye baktığımızda bile resmi site olmasına rağmen bir paylaşım yapıyorlar. O kadar kötü bir paylaşım yapıyorlar ki yani bakanlığa, resmi bir kuruma yakışmayacak şekilde paylaşım yapıyorlar. Yani burada demek istediğimiz şu arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir paylaşım yapılmış. Mesela en son paylaşıma baktığımızda neredeyse yazılar bile okunmayacak halde. Yani resmi bir kurum bu şekilde paylaşım yapmaması gerekir. Daha dikkatli, daha güzel paylaşımlar yapması gerekir. Bunu hazırlayan, buradan paylaşan kişiler nasıl bu işi yapıyorlar bilemiyoruz. Bu şekilde resmi kurumda bir paylaşım olmaması gerekir.
Sizlerin de gördüğü gibi gerçekten amatör olarak hazırlanmış bir paylaşım. Resmi kurumun paylaşımı bu şekilde olmaması gerekir. Daha kaliteli paylaşımlar yapılması gerekir. Yazılar okunmuyor, yazıların renkleri birbiriyle çok uyumsuz, arka planla yazılar çok uyumsuz ve bu yüzden yazılar okunmayacak kadar silik durumda çıkmış. Tamam, paylaştınız olmadı, tekrardan düzelterek paylaşırsınız. Tekrardan arka planı düzeltirsiniz, yazıları düzeltirsiniz, tekrardan paylaşırsınız ama onu da yapmıyorlar. Daha önceki paylaşımları da aynı şekilde. Yani resmi bir kuruma yakışmayacak şekilde Açık Öğretim Lisesi yönetiliyor. Şu anki açık lise yönetiminden biz sadece buradaki bu konudan değil birçok konuda şikayetçiyiz. Daha düzeltilmesi gereken bir sürü konu var, bir sürü yer var. Konumuza geri dönecek olursak öğrencilik durumunuz aktif de olsa sınava gireceğiniz sınavın kayıt yenileme tarihinde mutlaka kayıt yenileme işlemini yapmanız gerekir.